Kıymetli arkadaşlar, bu bölümümüzde Elmalılı Hamdi Yazır, Hak Dini Kur'an Dili eseriyle tanıdığımız, geçtiğimiz yıllarda da çeşitli derslerin arasında çeşitli görüşleriyle karşımıza çıkan, genellikle bu zamana kadar eseriyle karşımıza çıktı. Şu görüşlerini bu bölümde hatırlatıp slayta geçeceğim. Önemli bir çalışma. Elmalılı Hamdi Yazır denilince biz bu tahtada öncelikle tefsir anlayışının bazı özelliklerine bakacağız. Kur'an-ı Kerim hiçbir dile hakkıyla tercüme edilemez. Gerçek anlamını tespit için tefsir edilebilir görüşüne sahiptir. Yine eski ve yeni ilmi teorilerin hepsi doğrudur veya yanlıştır diye addedilmesi yanlıştır. Kur'an tefsiri bir zaman için geçerli görülen belli ilmi ve felsefi görüşlerin sınırlarına çekilmemesi gerekiyor. Ayetlerin zorlama yorumlara tabi tutulması Kur'an'ı tahrif etmek anlamına gelir görüşü önemlidir. Bir de bu zamana kadar hep tefsir anlayışından soruldu. Fakat Elmalılı Hamdi Yazır değerli hocalarım kelam ilminde biraz sonra göreceğiz. Tefsir ilminde, tasavvufta, fıkıhta, felsefede önemli izler bırakmıştır İslam dünyasında. Delillerini ve gerekçelerini anlamadan hükümleri ezberleyip nakletmek fıkıh bilmek demek değildir diyor Elmalılı. Naslardaki hüküm değişmez. İçtihada dayanan hükümler ise zamana ve fertlere göre değişebilir. Hanefi fıkhından başlayıp elverişli hükümler mezheplerden alınmalı. Bu yapılırken telfik yapılmamalı. Telfik, fıkhi bir meselenin hükmünü farklı mezheplerden seçilen unsurları da bir araya getirerek oluşturma anlamında kullanılan bir kavram. Diyanet İşleri Başkanlığı Dini Kavramlar Sözlüğü'nden de bu kavrama ulaşabiliriz. Telfik değerli hocalarım, fıkıh usulü terimi olarak bir meselenin hükmünü birden fazla mezhepten seçiyoruz. Dolayısıyla sabah namazını İmam-ı Azam'ın içtihadına göre uygulamalarını, abdesti, öğle namazındaki uygulamaları İmam Şafii'ye göre, ikindi namazında İmam Malik'e göre, bu sadece namaz için değil, farklı hükümler için yaparsak telfik yapmış oluruz. Böyle yaptığımız zaman bütün e, ameller iptal olur, bozulur.
Hocam hepsi dört hak mezhep bunların ya. Hak mezhep de kendi disiplini içerisinde zorunlu olmadıkça zaruret hali dışında keyfiyeten yapılırsa telfik durumuna düşer. Telfik durumuna düşülmemeli. Mezheplerde yoksa zorunluluk halinde de bir fikir ortaya koyacaksak illa bunu mezheplerde de bulamıyorsak o zaman yeni içtihatlar yapılmalı, yapılmalıdır görüşü Elmalılı Muhammed Hamdi e, üstadımıza ait. Dolayısıyla şimdi slaytta ise şu bölümleri göreceğiz. Kıymetli arkadaşlar, bu bölümümüzde Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır'dan bahsetmek istiyorum. Hak Dini Kur'an Dili adlı eseriyle tanınan büyük Türk alim. Hak Dini Kur'an Dili eserinde öncelikle kırk sekiz yaşındayken bu eseri yazmaya başlıyor. on iki yılda tamamlıyor. bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz otuz sekiz en meşhur eseri. İrşadül Ahlaf fi Ahkamül Evkaf adlı eser var. Kendisi Mülkiye Mektebi'nde okutulmak üzere hazırladığı vakıf hukukuna dair bir eserdir. Yine Hazreti Muhammed'in Dini İslam adlı eserini Anglikan Kilisesi'nin sorularına Şeyhülislamlık adına verdiği cevaplardan oluşan bir risale. İslam Hukuku Kamusu var. İslam Hukuku Kamusu Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsire başlamadan önce üzerinde çalışmakta olduğu fakat tamamlayamadığı bir eser sonrasında neşrediliyor. Meşrutiyetten Cumhuriyete makaleleri var. Osmanlı Anayasası'na dair bazı resmi raporları içeren derlemeleri var. Bu zamana kadar sınavda Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır ile alakalı bize genellikle tefsir ve kelami görüşleri neticesinde soru geldi. Tasavvufi anlayışından, fıkhi görüşlerinden soru gelmedi. Şimdi ekranlarımızda kelami anlayışlarından başlayacak olursak, Allah'ın varlığını kabul etmeden alemin mevcudiyetine rasyonel bir açıklama getirmek imkansızdır diyor kendisi. Ve yine hakeza Allah'ın varlığına ilişkin bilgi her insanda doğuştan vardır. Bu bilgi benlik şuuruyla insanda gerçekleşen fakat açıkça hissedilmesi dikkat etmeye veya uyarılmaya bağlı olan gizli bir bilgidir. İspat için getirilen deliller bu bilgiyi açığa çıkarır. Alemin kendi kendine değil mutlaka kendi dışında mevcut bir varlığın tesiriyle yaratıldığını kabul etmek nedensellik, illiyet ilkesinin vazgeçilmez bir sonucudur. Dinin haber verdiği hususlar akli imkan sahasına girer. Dolayısıyla din akıl ile çelişmez. Mucize aklen mümkündür. Nadiren vuku bulduğu veya düzenli tabiat olaylarına aykırı olduğu gerekçesiyle akıl tarafından inkar edilemez, edilmemelidir görüşüne sahip Elmalılı.
Tefsir anlayışını derste tahtada biraz önce gösterdim. Buradan geçtiğimiz yıllarda hem eser hem de dönem olarak soru geldi. Tasavvuf hayatında zühd ve takvanın manası nefse eziyet etmek değil, onu aşırılıklardan uzak, dengeli bir çizgiye çekmek olarak yorumluyor. İnsanı beşeri özelliklerden uzaklaştırıp sırf ruhani bir varlık gibi yaşamaya zorlayan yaklaşımlar yanlıştır düşüncesine sahip. Fıkıh alanındaki görüşlerini de tahtada bildirmiştim. Felsefeden sorumlu değiliz. Ancak ne olur ne olmaz bazı kavramlarla karşılaşabiliriz. Dini endişelere pozitif ilimlerin önüne engel konulmamalıdır. Dini endişelerle böyle bir görüşe sahip. Mutlak olarak dinle çatışan filozoflar gerçeğe ulaştıklarından değil, gerçeği kavrayamadıklarından bu tavır içine girmişlerdir düşüncesine sahip. Yine hakeza bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren pozitivizm, materyalizm, pragmatizm, evrim teorisi gibi dini dışlayan ya da onunla çelişen yaklaşımlar makul, tutarlı ve ön yargılardan arınmış hakikat arayıcısı değildir görüşüne sahip. Gerçeği kavramak için akıl tek başına yeterli değildir. Mutezile'den farklı olduğunu görüyoruz değil mi? Onun da ötesinde iman alanı vardır. Akıl bu alanın gerçekliğini kavrayıp doğrulayabilir. Felsefi görüşlerinden, görüşlerinden de bahsedersek meşhur yeni kelam ilminin de temsilcisi olarak karşımıza çıkan, daha önceki sınavlarda kelami görüşleri ve tefsir anlayışı içerisinde eserleriyle ve dönemiyle sorulmuş, tasavvuf ve fıkıh alanında ise, özellikle fıkıh alanında ise ve pozitivizme, materyalizme, pragmatizme ve evrim teorisine ilişkin düşüncelerinin sorulmadığını gördük. Bu dersi bu sebepten dolayı hazırladık. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim.